Dilinin kemiği olmayan tüm zamanların tartışmasız en tartışmalı haber bülteni Kuklagiller Haber'den sevgiler, saygılar, hürmetler. Bir kere daha biz hala sürenin başına geldik. Sevgili seyirciler, araştırmacı ve aksiyoner haberciliğin öncüsü olan benim yönetimimdeki Kuklagiller Haber olarak kültür haberlerine de önem veriyoruz. Çünkü su gelir güldür güldür, toplumu toplum yapansa kültürdür kültür. Bu bilinçle hareket ettik ve bu bültenimizi tamamen kültür haberine ayırdık ve muhabirimiz takip ettin. Son zamanlarda çok satan bir yazarımızla beraber şu anda izliyoruz.
Evet Ferruhkalender, şu anda çok satan yazarımızla beraber olacaktık ama çok sattığı için bizi sattı ve gelmedi buraya. <laughs> Nasıl espri ama çok komiyim ya. Allah iyiliğimi versin. <laughs>
Evet, ta ki yine o anlamsız saçma sapan esprilerinden birini yaptı. Farkındaysanız hiç tepki vermedim. Kardeşim habere geç, habere. Oyalama milleti burada ta ki.
Evet sevgili seyirciler, şu anda çok yeni ama kitapları hayli ilgi çeken, kısa zamanda bestseller olan bir yazarımızın imza günündeyiz. Yanına doğru ilerliyorum şu anda.
Evet, kitabımızın parasını aldık. Allah bereket versin. İsminiz neydi kardeşlik?
Süleyman Bıcır.
Süleyman Bıcır kardeşime sevgilerimle. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Buyur kardeşlik.
Tamam.
Evet, buna da ayarı verdik.
Görüşürüz.
<laughs> Para üstünü de almadı keklik. iki yüz elli kitap oldu. Daha ayar verilecek bin beş yüz kitap var. Anam paraya bak.
Evet sevgili seyirciler, şu an son günlerde kitabı en çok satan sürpriz bir yazarımızın imza günündeyiz.
Tüh arkadaş, bu da nereden çıktı ya? Neyse çaktırmayalım. Ha, hoş geldiniz kardeşlik. Anam kardeşlik mi dedim ben ya, tüh ya. <laughs> Ya.
Kardeşlik mi? Bir dakika ya. Benim hatırladığım kadarıyla kardeşlik diyen bir tek kişi var. O da... E, kimdi ya? Unuttum neyse.
Ee, kardeşlik benim e, çok sevdiğim, çok içten bir hitap şekli azizim yani ondan. Anadolu'da çok sık kullandıkları için ben de eserlerimde sık sık ayar veriyorum.
Aa öyle mi? Pardon, toprağı birine benzettim.
E, toprağım mı? Ya bunu kim kullanıyordu? Ben de bunu birine benzettim.
Ya neyse, bu arada siz az önce ayar veriyor mu dediniz?
Yo demedim.
Allah Allah, ama sanki birine benzetiyorum sizi ya. Neyse, çıkartamadım bir türlü.
<laughs> Azizim beni çok kişiye benzetiyorlar. Neden? Anadolu kokuyorum çünkü. Cümlelerim, tümleçlerim, dolaylı tümleç ve yüklemlerim buram buram Anadolu'dur benim. Hiç unutmam geçen Paris'te Notre de Chambre'dayık. Ben, Robin Sharma, Elif Şafak, bir de Orhan Pamuk. Edebiyat üzerine güzelleme yapıyoruz. Dedim ki azizim yapmayın. Böyle monsieur, madam falan işten değil. Bizim ne güzel kardeşliğimiz var. Adamlara bir ayar verdim göreceksin. Millet yıkıldı valla. Ben ayar verdim mi dedim.
Evet dedin.
Valla nereden dilime takıldı bu laf arkadaş. Ama güzel laf. Bunu ben kitaplarımda kullanayım en iyisi. Artık edebiyata ayar verme zamanı geldi.
Ya ama daha adınızı sormadık. Adınız ne sizin hocam?
Efendim benim adım Adem Boran.
Adem Buran mı? Ya sanki bana birini hatırlattı. Sanki Dan Brown ya da neydi bir yazar vardı. Adam Fever karışımı gibi.
Ee, tabi biraz benzerlik olabilir kardeşlik. Ailem esinlenmiştir bu isimlerden. Ne de olsa edebiyatçı bir aileden geliyoruz kardeşlik. Dedem edebiyat hocasıydı, dayım edebiyatçı kocasıydı. Yani dayımın hanımı edebiyatçıydı manasında.
Peki Adem Bey, yeni kitabınız hakkında biraz konuşalım. Yeni kitabınızın adı ne?
Ta ki kardeşlik, yeni kitabımın adı Halis Harikaların Diyarında. Modern bir masal kitabı.
Vallahi isim çok tanıdık geldi Adem Bey. Aynı Alice Harikalar Diyarında gibi, yani biraz çalıntı gibi geldi bana.
Ee, çalıntı demeyek de esinlendik diyek şuna kardeşlik.
Esinlendik diyek şoğa mı?
Ee, abo.
Ama sen... Ha buldum! Sen bizim Ayarcı Rüstem değil misin ya? Ayarcı Rüstem!
Ee, ayarcı mı, Rüstem mi? <laughs> Adını ilk defa duyuyorum azizim. Bir bak, bir bak, bir bak. O dediğin ayarcıya benziyor muyum Allah aşkına?
Hakikaten benzemiyorsun ama tavırlar aynı. Bu kadar olur yani.
Adem Bey, Adem Bey merhaba. Ben sizin bir hayranınızım. E, size bir imza verebilir miyim?
Kardeşlik, bana niye sen imza veriyorsun ya? Ben sana vereceğim imzayı. Bu da bir tuhaf ya. Ya lan vereceğim ayarı yoksa.
<laughs> İmza veren yazarlara hep bu şaka yapmak istemişimdir. <laughs> Yaptım. Adam nasıl kaldı öyle ama. <laughs>
Ee, vallahi işte görüyorsun Taki kardeşlik bazen böyle arızalar da çıkmıyor değil. Arkadaş gitme dedem ya. Ne güzel deli gibi kitap satıyorduk.
Allah Allah. Peki Halis Harikalar Diyarı'ndan başka yazdığınız kitaplar var mı acaba?
Var tabii ki.
Bundan önce birkaç kitap yazdıydım. İlk kitabım sandalla dünya turuna çıkıp gerçek aşkı arayan bir seyyahın öyküsü. Adı da Kur'an'ın götürdüğü yere git.
İyi de abicim bu da çok tanıdık geliyor bana. Ee, bu da şey yüreğinin götürdüğü yere git kitabıyla aynı hemen hemen.
Vallahi kardeşlik ne diyek? İnsan insana benzer, kitap kitaba daha çok benzer. Hem yürek insanı bir yere götürmez, kürek götürür. Öyle kitap mı olur ya?
Mantıklı. Peki başka kitabınız var mı?
Arkadaş adam ne zor etti gitmedi ya. Var kardeşlik, bak mesela bu aşkı dünyada bulamayan ve uzayda aşk arayarak masum bir duyguyla bir füze yardımıyla uzaya giden adamın hikayesini anlatan Masumiyet Füzesi kitabım var.
Allah Allah. Ya bunlar hep bilindik kitapların aynısı. Bu kadar benzerlik tuhafıma gitti doğrusu.
Kimse kıpırdamasın.
Oh, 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 oh.
Bu bir baskındır.
Abo.
Anlaşılmadı mı?
Baskın mı? Hayırdır komiserim?
Ey.
Benim bir suçum yok. İmza günündeyiz.
Ne imzası Taki Bey? Bunu nasıl tanımazsınız? Bu meşhur dolandırıcı Ayarcı Rüstem.
Daha Ayarcı Rüstem mi?
Ayarcı Rüstem mi? Tüh ya memur kardeşlik hemen anladı, şimdi verecek bize ayarı.
Ah. Ah.
Ee, pardon polis kardeşlik, benim ben olduğumu nasıl anladın komiserim ya?
Vay be! Ben de diyorum bu adam ayarcı gibi konuşuyor. Ne kadar da benziyor ya. Nasıl anlamadım? Hayret vallahi.
Günlerdir izliyoruz Taki Bey. Çok satan kitapları böyle alıp isimlerini değiştirerek dünya kadar kitap sattı bu adam.
Ha. Vay yazıklar olsun Rüstem abi ya. Nasıl anlamadım sen olduğunu ya.
Yazıklar olsun demek de yazlıklar olsun diyek. Belki yazdığımız falan olur. <laughs>
Evet Ferruhkalender, imza gününün altından büyük bir korsan yazar olayı çıktı.
Hadi gidiyoruz. Hadi dedim.
Söz sende.
Teşekkürler Taki. Kedi olalı bir fare, fare olalı bir peynir yakaladın. Gerçekten de şaşkınım şu an. Yani baskın haber yapıyorduk. Bu sefer şaşkın haber yaptık. Korsan film, korsan kaset, korsan kitap duymuştuk ama korsan yazar duymamıştık. Onu da Kuklagiller sayesinde duydunuz. İşte haberde farklılık, işte farklılıkta ayrıcalık, işte ayrıcalıkta ayarcılık, işte ayarcılıkta inanılmazlık, işte inanılmazlıkta davlumbazlık, işte davlumbazlıkta hokkabazlık diyerek anlamsız lafları bir şey söylemiş gibi arka arkaya getirip kafaları karıştırıyoruz ve bültenin de sonuna geliyoruz. Zaten ne derler bilirsiniz. Oralarda benden yok, bir düşünsen anlarsın. Buralarda senden çok, bir görsen şaşarsın.